Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eskimeyen lezzetlerden bisküvili pasta tarifi vermek istiyorum. Tarifimize ev yapımı pudingimizi yapmakla başlayalım. Tencereye bir su bardağı nişasta, buğday veya mısır fark etmez, bir su bardağından biraz eksik toz şeker, üç yemek kaşığı kakaoyu alıp öncelikle kuru malzemelerimizi bir karıştıralım. Kuru malzemeler karıştıktan sonra bir litre süt, bir su bardağı da su ilave edip sürekli karıştırarak kısık ateşte kaynamasını bekleyelim. Puding kaynadıktan sonra hemen ocağın altını kapatmıyoruz. Yine kısık ateşte ve sürekli karıştırarak iki üç dakika daha pişiriyoruz. Pudingimizin kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Eğer koyu olursa birazcık su veya süt ilavesi yapabilirsiniz. Ocağın altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da kahvaltılık çikolata ekleyip karıştırıyoruz. Son olarak bir pakette vanilya ilave edip karıştırdıktan sonra artık pastamızın yapımına geçebiliriz. Pudingi hazırlamaya başlamadan önce bir kat bisküvimi dizmiştim. iki üç kepçe kadar pudingimizden döküp bir spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Ben pastamı büyük boy kare borcamda yaptım arkadaşlar. Dilerseniz dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. Benim yaptığım borcam da tam beş katlı oldu. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Puding sıcak olduğu için üzeri kabuk bağlayabiliyor. O yüzden e, pastamızı yaparken mutlaka ara ara çırpma teliyle karıştıralım ki e, kalın bir kabuk tabakası oluşmasın. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum ve bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, yakınlarınızla da paylaşabilirsiniz.
Beşinci kat bisküvilerimizi de dizdikten sonra yine pudingimizi güzelce çırpma teliyle çırpıyoruz. Ve kalan pudingi üzerine döküp yine bir spatula ile güzelce düzeltiyoruz. Üzerine bir streç filmle kapatıp yaklaşık bir gün bekletirseniz kıvamı daha güzel olur ama dört beş saat bekletip de servis yapabilirsiniz. Muhteşem pastamız servise hazır arkadaşlar. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.